Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunumuz var. Prensesler. Bugün bir sürü prensesle tanışacağız. Ben çok heyecanlıyım. Bakın ilk prensesimiz. Anahtar istiyoruz. Anahtar nerede? İşte anahtar. Bu bizim ilk prensesimiz arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir kız. Çok güzele benziyor. Aa, çok güzel. Arp çalabiliyor musun? Arkadaşlar çok güzel bu kız. Harika bir koltuğu da var ve para geldi. Burası bir saray bakın. Çok güzel oyunları olmalı. Bakalım nerede zıplıyorlar. Oo, çok güzel. Tahta yetiştik. Ben bayıldım bu oyuna arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Baksanıza koltuğunun güzelliğine. Orada uyuyor. Uyandığı zaman şu harika kekten vereceğim ona. Bak burada yeni prensesler mi var? <gasps> Bunu alabiliyoruz. Sadece bir dakika sonra kalkacak. Al şu kekten ye bakayım. Afiyet olsun. Ne kadar kibar yiyor. Çünkü o bir prenses, yemek yerken ağzını açmıyor, ağzındakileri dökmüyor ve de konuşmuyor. Yemek yerken konuşulmaz çünkü. Prensesler böyle yaparlar. Şu oyun daha gelmemiş. Bu oyun da gelsin, onu da oynamak istiyorum. O gelene kadar şundan bir tane daha oynayalım. Para toplayıp yeni prensesleri çağıralım. Hop yetiştik bile. Oo, harika bir banyo. Uyuyor, uyansın. Hatta şimdi şu kız çıktığı zaman. Mavi mi bunun saçları? Sanki. Anahtar. Anahtarın güzelliğine bakın. Pırlantalı resmen. Gel gel bak, arkadaş geldi sana. Ay çok güzel. Galiba bir Yunan prensesi bu. Kıyafetleri ona benziyor bakın. Saçları da öyle. Aa çok güzel. Bak bak gel gel. Kızlar gelin gelin. Pembeli bir prenses gelecek. Sihir yaptılar. Çok güzel arkadaşlar. Kızın güzelliğine bakın. Arp çalıyor diğeri de.
O oyun açılmış. Boyama oyunu geldi. Hemen şundan boyayalım. Saçları böyle bir açık kahverengi. Ay, yanlış yerleri boyadık. Yo, kalp şey olsun. Kalp pembe, şimdi onu pembe yapacağım. Kedi kulaklı taç takmış. Ortasında da şey var, unicorn boynuzu. Bakayım bu nasıl? Bu nasıl? Şu renk olsun. Yok, çok belirsiz oluyor o zaman. Böyle olsun. Arkadaşlar çok güzel her şeyleri. Ben çok beğendim. Bileziği de var. Ay teninin rengi şu olmalı, pardon. Şu ten rengi. Tamam. Boynunda bir tane kolyesi var. Bilekliğiyle aynı renk olsun. Bilekliğini de o renk yaptım. Gözleri de yeşil olsun mu? Şu yeşilden. Ne kadar güzel. Mikrofonu da siyah ya da gri olsun. Şurası da siyah. Tamam. Bir tek kedi kulaklarımız kaldı. Onlar da ne renk olsunlar? Şöyle bir mavi olsunlar mı? Gerçekten çok güzel oldu. Prenseslere layık bir fotoğraf oldu resmen. Astılar duvara. Aa, bu kızımız da kalkmış. Gel bakalım. Açıyorum kilitlerini.
Çok merak ediyorum. Oo, çok güzel. Osmanlı prenseslerine benziyor resmen, çok güzel. Arkadaşlar prenseslerimiz o kadar güzel ki.
Abajo. Ewa krikapush.
Diğerini almam için biraz para lazım arkadaşlar.
Deko chiwabi bobi.
Biraz para toplayalım. Ben bütün prensesleri bir an önce görmek istiyorum. Siz de merak ettiniz mi? Birazcık heyecanlandım galiba ben. 27 paramız oldu ama bize 30 para lazım arkadaşlar. Yani 3 para daha lazım. Hemen 3 para daha toplayalım yeni hediyeye bakıp. Aa, bir çay masası geldi. Hemen oturtalım kızları, bakalım nasıl çay içiyorlar. Ay, evcilik oynayacaklar. Gel, gel, gel sen de gel. Kızlar birbirinden güzel gerçekten. <laughs> Keşke bir sandalye daha olsaymış da diğer kız da gelseymiş.
Mm.
Ay ne de kibar içtin ya. Ama keşke yere atmasan.
Mm.
Afiyet olsun.
Mm.
Şimdi yeni kızı alabiliriz işte. Kırıklara basmıyoruz arkadaşlar. Bazıları kırılmış çünkü. Ay, alamadım o parayı ya, tüh. Neyse, hediyeyi aldım bari. İki hediye birden mi? Bir lavabo geldi. Bir kıyafet dolabı geldi. Eminim prenseslerin çok güzel kıyafetleri vardır. Gel bakalım gel.
Oh.
Çok güzel tokaları var. Yok, bunu beğenmedim. Bir dakika, o kalmasın kafasında. İlk baştaki çok güzeldi, incili. <laughs> Biraz para biriktirirsek harika kıyafetler alabiliriz arkadaşlar. Ay bakın işte ne kadar güzel. Ayakkabı. Ama buna uygun ayakkabımız yok mu? Şu sandalet var.
<laughs> Bunlar uyku zamanı giyecekleri. Ay kanat da var. Bakın. Bir dakika, şurada yeşil bir kıyafet vardı. Onun altında bir etek var mı uygun? Şu var. Gerçekten harika oldu. Bu olsun bu. Çok beğendim. Sadece ayakkabı beğenmedim altına. Uygun ayakkabı bulamadım. Böyle takım halinde olanlar da var. Diğer kızın kıyafetine benziyor. Bu da var. Şuna bir kanat bulsak ya. Ha, ona kanat takamıyor muyuz? Takamıyoruz. O zaman şey yapalım, dur. Nasıl oldu sizce? Bakın. Ya çok güzel. Çok beğendim. Dur, başına da bir tane taç. Zaten bu elbiseyle bu taç çok uyuyor. Kanatlarımızdan ne vardı? Pembe kanat yok mu? Mor kanat. Açık değil şu anda. Açacağım ama onu sizin için. Tamam, böyle olsun. Ama ayakkabı lazım bize, bir dakika. Şimdi para vermek istemiyorum ayakkabıya. Daha sonra parayla alacağım ama hepsinden. Ay bir de selam veriyor. Şu kızdan almam gerekiyormuş. Bir dakika. Onu almama daha çok var ama. O kadar param yok. Çok güzel arkadaşlar. Yakında bunlara makyaj yapma da gelir mi ki? Bence gelir. Gel bir dakika. Gel gel. Hadi elini yüzünü bir yıka şurada. Yıkasana. Evet. O. Akvaryumları var orada kocaman, görüyor musunuz? Tamam arkadaşlar, bir tane daha oyun oynayalım. Para biriktirelim ya. Kızların hepsini ben bir an önce görmek istiyorum. Ay ne yaptım ben? Tam tekrar üzülme, tekrar. Tekrar yapabiliriz. Evet işte bak.
Hadi bakalım, az kaldı bence. Yeni hediyemiz ne ki? Belki de makyaj yapma masası gelir. Güzel makyajlar yaparız belki. Yetiştik işte. 17 para aldık. Bu ne? Aa, bir kek standı geldi. Kızlar gelin bir bakalım. Aa, yiyor işte bak.
Ha.
Sen de bir ye bakayım.
Ha.
Artık istediklerinde, acıktıklarında oradan yiyebilirler. Oyun. Bir dakika. Kaç? 50 para lazım. Bir 15 tane daha kazanmamız lazım para. Bence kazanabiliriz 15 para. Az önce 17 kazandık çünkü. Hadi. Kazandık galiba, oldu değil mi? 50 miydi? 50 idi galiba. Topladık herhalde. Dur bakalım. Heyecanla bekliyorum. Hem hediyeyi hem de yeni kızı. İşte hediyeye yetiştik. Yaşasın, yaşasın. Oo, harika bir yatak geldi. Yuvarlak yatak. Yat bakayım nasıl yatılıyor. Oh, mışıl mışıl. Aa, bu kız çıkmış. Mücevherli bir anahtarla açıyoruz kilitleri. Ateşi var bu kızın. Ateşli mi? Şey mi, ateş mi var saçlarında falan? Tacı ateşten. Ne kadar güzel saçların var. Küpeleri de alev alev. Çok beğendim. Kızlarımızın her biri bir harika. Arkadaşlar, aa, burada da bir hediye var. Bu vardı zaten, yok muydu? Yok muydu yoksa ya? Ha, buradaki vardı, o yoktu.
Ha.
Ah, yeni kızı da alabiliyoruz. Bu da karlı bir şey mi? Buzlu karlı sanki bak. Çıkınca şu yukarıdakinden olacak. Mavi saçlı. Beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ama bunu bir sonraki bölümde görebiliriz arkadaşlar ancak.
Oh, Marzipan, Rubna Fira Cantifon.
Sohbet ediyorlar tavşanlardan, geyiklerden falan.
Oh, Marzipan, Rubna Fira Cantifon.
Fincanı kırılmış galiba diğerinin de.
Umete keke, Bintala Fusi Patam.
Komik buldu bunu.
Arkadaşlar, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Siz de prensesleri beğendiyseniz lütfen bir like atın. Ben çok beğendim. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.